Biz doğduğumuz andan ölene kadar bir şeyler öğreniyoruz ama öğrenmeyi öğrenmeden önemli olan şey hayatta başarı için istikrardır, disiplindir. Beynimizde milyarlarca nöron var. Bunları yakmanın en hızlı yolu okumaktır. Ve sizler okudukça kelime dağarcığınız zenginleşir, hayal dünyanız zenginleşir. Hayal gücünün ham maddesi kelimelerdir, kavramlardır. Ne kadar çok kelime biliyorsanız, kavram biliyorsanız o kadar iyi hayal kurarsınız. Öğrencinin önce hedeflerini belirliyoruz. Hedefsiz gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Vizyoner liderler okuyorlar. Atatürk 3997 kitap okumuş. 3997 kitabı okuması savaş döneminde vesaire düşünecek olursanız haftada birkaç kitap okumayı gerektirir. Bizim okumadan yattığımız çok gecemiz var. Elon Musk şu an dünyadaki en vizyoner insanlardan biri olarak gösteriliyor. Ortaokul yıllarında kendi okulunun kütüphanesindeki bütün kitapları okuyor. Daha sonra gidiyor yan okulun kütüphanesine. Hepsini okuyor. Geliyor kendi kütüphanecisine diyor ki bana kitap getirin. Baş edemiyorlar o kadar çok kitap isteyen bir çocukla. Ne yapıyorlar? O Britannica ansiklopedilerin hepsini önüne veriyorlar. Harf harf ansiklopedi okuyor. O hayaller öyle çıkıyor. O yüzden çok okumak lazım. Ben 1983 yılında Ankara'da doğdum. Annem benim eğitim enstitüsü mezunu bir öğretmen, babam ise bankacıydı. Biz babamın arkasından çok gezdik. Ben 4 şehirde, 7 farklı okulda, böyle özellikle de hep sınavlara gireceğim yıllarda okul ve şehir değiştirmek zorunda kalan bir öğrenciydim. Hacettepe Üniversitesi İktisat Bölümünü kazandım 2001 yılında. Bir gün bir aile dostu babamın, akademisyen olan, bana bir tavsiyede bulundu. Dedi ki sen bitirince iktisatı ne yapmayı düşünüyorsun? Dedim ben bankacı olmayı hedefliyorum. Bak dedi Abdülkadir, sana dedi bir tavsiyede bulunacağım. Sen dedi hangi mesleği yaparsan yap, o işi daha iyi yapmak istiyorsan çok kitap okumalısın. Bunun için de dedi sana tavsiyem Ankara'ya döner dönmez bir anlayarak hızlı okuma kursuna katıldım. Yaklaşık dakikada 146 kelime okuyordum o kursa gittiğim zaman. Bitirdiğimde ise benim okuma hızım yaklaşık 450-500 kelimelere çıktı. Okuduğumu anlama oranım %60'lardan %80'ler seviyesine geldi. Ve ben de ilk kez eğitimle ilgili bir sorgulamaya sebep oldu bu. Yani ben normalde 450-500 kelime okuyabilecekken ben 146 kelime okuyorum ve okuduklarımı da çok çok da iyi anlamıyorum. Bana bunu niye öğretmediler diye ilk kez bir sorgulamaya girdim. Bu benim eğitimle alakalı ilk sorgulamamdı. İkinci kırılma noktası şu oldu. Üniversitede Türkçe dersi alıyorum. Türkçe dersinde hoca bize diyor ki kitap okuyacaksınız, özet çıkartacaksınız, bunu gelip amfide anlatacaksınız. Ben hayatımda o zamana kadar topluluk karşısına çıkmamışım, sunum yapmamışım. İlk kez topluluk karşısına çıktığım için aşırı derecede heyecanlandım ve 100 üzerinden 40 aldım sunum dersinde.
Acaba bu doğuştan gelen bir şey mi yoksa sonradan eğitimle kazanılabilecek bir beceri mi diye araştırdım ve baktım ki hitabetle ilgili eğitimler var ve bu eğitimlere katıldım. Ardından bir sunum yaptım, 100 üzerinden 100 aldım ve dedim ki bana konuşmayı da öğretmemiş bu sistem. Sonra NLP, beyin dili programlaması olarak bilinen bu Neuro-Linguistic Programming, bununla ilgili Ankara'da eğitimler açıldı. Ve ben o eğitimlere katıldıktan sonra normalde derslerime çalışırdım, ortalama bir not alırdım ve o eğitimden sonra ise çok daha az çalışıp daha yüksek notlar almaya başladım. Çünkü orada şunu keşfettim: Öğrenmeyi öğrenmek. Almış olduğum bu 3 eğitimden sonra gördüm ki bana okumayı öğretmemişler, bana topluluk karşısında konuşmayı öğretmemişler, bana esas öğrenmeyi öğretmemişler. O zaman 21 yaşındaydım ve 3. sınıf öğrencisiyken üniversitede ben şirket kurdum. Personal Development Academy, Kişisel Gelişim Akademisi isminde bir şirket kurarak yurt dışından hocaları Türkiye'ye davet ettim. Avustralya'dan, İngiltere'den birçok hoca geldi ve bu eğitimleri organize etmeye başladım. Daha sonra yaptığım işle birazcık daha alakalı olsun diye Ankara Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları Yönetimi ve Kariyer Danışmanlığı alanında yüksek lisans yaptım. Ve evlendim. Kızım 3 yaşına geldi. 3 yaşına gelince artık okul telaşesi başlıyor. Ben bu kızımı nerede okutacağım, bu eğitim sistemine nasıl emanet edeceğim? Bununla ilgili dertlenmeye başladım ve o dönem iki arkadaşımla beraber, biri matematikçi, bir dil bilimci, beraber okul açmaya karar verdik. 2004 yılında da Vizyon Koleji'ni kurdum. Burada iki tane büyük kurumun desteğini aldım. İlk başta SEBİT, Türkiye'de 32 yıldır eğitim teknolojileri üzerine hizmet veren bir kurum. Bugün EBA dediğimiz eğitim bilişim ağının da altyapı sağlayıcısı aynı zamanda. Biri de dünyada eğitime en çok yatırım yapan teknoloji şirketi Microsoft. 7 yıldır Vizyon Koleji'nde biz teknolojiyi pedagojiye uygun kullanarak çocukların okula daha severek gidip geldiği bir okul oluşturduk. Okulun ismi de Vizyon olmasının sebebi şu: gelecekle ilgili bugünden doğru resim oluşturabilme becerisidir vizyon. Bu kelime bir okulun aslında temel misyonudur. Bir okulun varlık sebebi yani misyonu çocuğa vizyon kazandırmaktır. Geleceğe onları daha nitelikli bir şekilde hazırlamaktır. Vizyon Koleji'nde bizim özellikle dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi de şu: pozitif disiplin iklimi. Sektörün çok iyi bilinen markaları var, çok iyi okullar var. Bunları ben sektörün Mercedes'ine, BMW'sine benzetiyorum. Ben de diyorum ki biz bu sektörün Tesla'sıyız. Biz de bu sektörde bir yaratıcı yıkım yapmaya çalışıyoruz. Biz ne kadar başarılı olursak, ne kadar iyi iş çıkartırsak, ekip arkadaşlarıma söylediğim şu: bu ülkede bir maya oluşturacağız. Bu maya bu memlekete çalındığı zaman bu memleketin eğitim kalitesi artacak ve Türkiye çok çok daha iyi günler görecek.
Bizim okulumuz 7 yıllık. Bir ilk 5 yılı var. Benim küçük ortak olduğum, o kadar etkimin olduğu ama bir de son 2 yılı var. %100'ünün bana ait olduğu. Zaten ondan sonra hikaye biraz daha değişmeye başladı. Hiçbir şekilde ben bir şube açayım, büyük olayım öyle hiçbir derdim yok. Benim en büyüğü yapma değil, en iyi yapma derdim var. Ve 2 yıldır destansı bir hikaye yazıyoruz. 300 bin öğrenci özelden devlete geçti ve %20 ortalama küçüldü sektör. Bu kritik yılda öğrenci sayısını %20 artırmayı başaran benim bildiğim kadarıyla tek okul olduk. 98-99 yıllarında Türkiye'nin ilk interaktif eğitim CD'leri olan Akademedya ile üniversite sınavına hazırlanmıştım. Türkiye'deki ilk o bilgisayar destekli, CD destekli eğitimi kullananlardan bir tanesiyim. Bunu üreten de Sebit'ti. Ben okul açarken Sebit'e gittim öncelikle. Ahmet Eti Genel Müdürü. Ahmet Bey'e dedim ki Ahmet Bey, ben Türkiye'de teknolojiyi en iyi kullanan okul olmak istiyorum. Sebit proje okulu yapabilir miyiz? Sana dedi ben bir şey yapayım. Eğitime en çok yatırım yapan teknoloji şirketi Microsoft. Bunu çok kişi bilmez dedi. Microsoft'un dedi bu yıl Barcelona'da yapılacak bir toplantısı var dedi. İstersen dedi seni de götüreyim oraya. Ve bizi aldı İspanya Barcelona'ya götürdü. Ve orada biz dedik ki sıfırdan açılacak olan bir okula destek verirseniz bu hikaye daha iyi yazılır. Yani siz diğerlerini dönüştürmeye çalışıyorsunuz ama biz böyle doğabiliriz diyerek Microsoft'u ikna ettik. Dünyada o dönemde bundan 7 yıl önce 36 tane Showcase School'dan birisiydik biz. Bugün bu sayı 1000'i geçti ve bu 1000'den fazla örnek okul içerisinde, Showcase School içerisinde bizi gururlandıran bir şey yaşandı 2018 yılında. Microsoft'un Amerika'dan gelen yetkilileri burada yaşananları gördükten sonra dediler ki burası the best of the best Showcase School. Yani örnek okullarımızın en iyisi. Biz Microsoft'la ne yapıyoruz? Bu ders senaryoları, uzaktan eğitimdeki ders senaryoları nasıl tasarlanır? Hangi araçlarla çocuklar ekran karşısında daha aktif olarak tutulur? Öğretmen derslerin ölçme değerlendirmesini bu süreçte uzaktan nasıl yapabilir? Bunun gibi bir sürü araç var ve bunların özel eğitimleri var. Yani ben 6 yıldır keman kursu veriyorum öğretmenlerime. Yani 2 günde keman çaldırmaya çalışmadım ekran karşısında. Türkiye'de şu anda dijital defter kullanılan tek okuluz. Benim öğretmenim oturduğu yerden çayını kahvesini evde yudumlarken çocuğun defterine bağlanıp çocuğun defterini kontrol edebiliyor. Uzaktan eğitimle alakalı çok nitelikli programlar sayesinde sınava, özellikle bakın Türkiye'de çözülemeyen 2 tane problem var. Bir tanesi sınav hazırlığı, yani üniversite sınavı, LGS sınavı. Bu süreçteki zorlu mücadele, çocukları çok yıpratan mücadele. Biz burada çok ciddi bir inovasyon yapıyoruz. İkincisi ise dil eğitimi. Yani bugün Türkiye'de 12 yıl özel okulda okuyan çocuklar mezun oluyor. Diyor ki konuşulanı anlıyorum ama konuşamıyorum diyor. Öğrencinin önce hedeflerini belirliyoruz. Hedefsiz bir gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Çocukların çoğu hedefsiz olduğu için Hangi gün, hangi derse, kaç tane soru çözerek çalışacaklarını bilmiyorlar. Yapay zeka ve makine öğrenmesi şunu yapıyor. Çocuk soru çözdükçe bizim yazılımımıza işliyor bunları, cevap anahtarlarının yazılıma işliyor. Yazılım şu analizi yapıyor. Bak sen bu soruyu çözemedin ya, bu soruyu çözememenin sebebi 9. sınıftaki şu konuyu anlamaman. Bunun bir kere röntgenini çektikten sonra teşhisi iyi koyuyor ve tedavi süreciyle ilgili de ona özel bir reçete üretiyor. Diyor ki sen bu eksiğini kapatmak için şu videoyu izlemelisin. Hatta ve hatta o video diyelim üslü sayılar videosu 10 dakika. Ama o soruyla ilgili kısım 3 ile 5. dakika arasında geçiyorsa diyor ki 3'te başlatıyor, 5'te bitiriyor videoyu. Yani o kadar milimetrik bir verimlilikten bahsediyorum. Çocuğu üniversite sınavına ya da liseye giriş sınavlarına bu şekilde yapay zeka makine öğrenmesi desteğiyle hazırlıyoruz biz. İngilizce ile ilgili de şunu söyleyeyim size. Burada ne yapılıyor? Dijital platformlar sayesinde çocuğun konuşma pratiği 3-4 katına çıkartılıyor. Yapay zeka, canlı hoca o çocukla etkileşim kuruyor ve çocuk çok daha fazla konuştuğu için 2, maksimum 3. yılın sonunda İngilizce konuşmaya başlıyor. Ben en iyi öğretmeni seçmek için en çok çalışan kurucu olmaya gayret ediyorum. En çok okuyan kurucu olmaya gayret ediyorum. Ekibine en çok değer veren okul kurucusu olmaya gayret ediyorum. En iyi ders materyallerini çocuklara getirmeye çalışıyorum. En iyi kampüs imkanlarını sağlamaya çalışıyorum. Bizim her şeyimizi kopyalayabilirler. Ben sektörün lideri olmaya çalışıyorum. Liderlik de sizi arkanızdan ne kadar çok kişi takip ediyorsa o kadar önemlidir. Yaptığım her şeyi kopyalayabilirler ama ruhumu kopyalayamazlar. Bu okulun ruhunu hiç kimse kopyalayamaz. Bu okulun ruhunda samimiyet var, iyi niyet var, çok üstün gayret var, liyakate önem vermek var. Beynimizde milyarlarca nöron var. Siz okudukça sizin o beyninizdeki o yanmayan ışıklar yanmaya başlanınca aydınlanma dediğiniz şeyi yaşarsınız. Siz karanlık bir ortamda önünüzü göremezsiniz. Elinizde bir fener varsa azıcık daha ileriyi görebilirsiniz. Ama daha uzakları görmek istiyorsanız, yani uzun farlar istiyorsanız çok okumanız lazım. Okumadan yattığınız bir gününüz olmasın. Önemli olan şey hayatta başarı için istikrardır, disiplindir. Mermeri delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. O yüzden lütfen ama lütfen çok okumaya gayret edin.